Evet, kimler söz istiyorsa şöyle bir arkada isimleri verin. Evet. Salih Kaymakçı, evet. Başka söz isteyenler? İsim? Hatice Bölükbaşı, evet. Başka? Hüseyin Örs. Evet. Mehmet Ali. Mehmet Ali Yargı. Evet, kızlardan daha kontenjan dolmadı. Evet. Süleyman. Evet, kızlarımızdan? Olmaz. Hadi. Emine. Yok mu sorun? Hadi bak. Peki. Şimdi hı?
Hocam benim Kasım Hoca'ya. Kasım Hoca var mı başka?
Heh. Kasım.
Yok ben Kasım Hoca'ya soracağım diye.
Peki hadi buyurun. Başlayalım. Bismillah.
Kasım Hoca'ya bir yorumum bir de sorum olacak. Yorum olarak bu mutlakiyetçilik tartışması bağlamında aslında mutlakiyetçilik Aristotelyen hani rejimler arasında bu Avrupa'da meşru sayılan yani üç rejim türünden birisi. O işte bu da meşruiyetini kralın kendisini hukuka bağlamasından alıyor. Yani kral hukuka bağlıysa ona göre davranıyorsa. Tiranlık bunun tersi.
Evet.
Yani Osmanlı mutlakiyetçi deseler sıkıntı yok.
Evet. Evet.
O zaman çünkü mutlakiyetçi meşru hukuki bir rejim anlamına gelir. Hukuksuzsa kral istediği gibi davranabiliyorsa Osmanlılar'da hani bu keyfe mayeşa davranıyor dedikleri şey o zaman işte bu tiranlık olur. O zaman meşru bir rejim olmaz. Despotluk olur. O anlamda hani kod arayışları da biraz ondan. Bir de bu Avrupa'da kendi krallarıyla olan meselelerini Osmanlı ya da işte diyelim İran mektupları gibi Montesquieu'lu gibi İran üzerinden onlar üzerinden ifade etme şeysi olduğu için aslında belki bu araştırmanızda bir de o iç konteksti de Avrupa'nın bunlar niye öyle dedikleri de baksanız belki daha da açıklayıcı olur.
İç konteksti. Ha. Evet.
Yani bir boşlukta oluşmuyor.
Evet.
Bu yorumum da sorumum da şu, sizin işte ben de biliyordum mülteka üzerine, şerhler üzerine çalışmanızı. Peki bu Osmanlı hukuk dondu, mültekada kaldığıya karşı sizin bu mülteka şerhleri üzerinden yaptığınız çalışma nasıl bir cevap veriyor? Yani donmadığı gösteriyor mu?
Next.
Tamam.
Yani sadece kısa cevap olarak gösteriyor mu diye soruyorum.
Bunları alın. En son siz değerlendirin.
Yani tamam.
Peki. Hatice kızımız, evet buyurun. İsimle başlarsanız sorulara kaydı iyi olur.
Ben Hatice Nur.
Evet.
Sunumları için bütün hocalarıma tek tek teşekkür ediyorum. İstifadeli oldu. Ben Asım hocama bir soru soracağım. Osmanlı'daki adalet anlayışından bahsettiniz. Adaletin çeşitli manalarından bahsettiniz. Bahsettiğiniz o manaların hepsine havi bir şekilde hükümdarın, Osmanlı'da hükümdarın adaleti, yani bu hukukçuların tartıştığı mesele olduğu için duyduğum bir mesele, o yüzden soruyorum. Bu adalet anlayışı siyasi erki kısıtlıyordu ya da onun keyfi davranışlarını bağlıyordu diyebilir miyiz Osmanlı için?
Hı.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim. Evet. Hüseyin Örs kardeşimiz, evet buyurun.
Bence ben de bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Cüneyt Hoca'ya ben de bir soru sormak istiyorum. Özellikle adalet kavramı ile ilgili anasır-ı erba ile arasında böyle bir bağlantı kuruldu. Bu bağlantı aynı zamanda 7 iklim teorisiyle de herhangi bir bağlantı kuruluyor mu? Çünkü 7 iklim teorisinde her iklimin insanların tabiatlarının da iklime göre değiştiğini o iddia üzerine kuruldu. Acaba adalet teorisiyle de herhangi bir bağlantı kurulmuş mu?
Evet. Teşekkür ederiz. Mehmet Ali Yargı Bey.
Hocam öncelikle fıkıh edebiyatına güzel bir terim kazandırdığınız için teşekkür ediyorum. O hal şer'iye diye. Benim sorum Muharrem hocamıza. Sürekli fesat zamanı diye bir ifade kullandık. Acaba bu ne kadar dakik? Gerçekten böyle mi kullanıyorlar? Merak ettim. Yani toplumda herkesin veya umuma yayılan fesat zamanında mı o had cezalarını aşan uygulamalara gidiliyor? Yoksa bireysel olarak ortalık süt limanken de bireysel olarak mesela 3 defa hırsızlık, 4 defa hırsızlık veya hirabe suçuna girebilecek şekildeki bireysel suçlarda da bu OHAL kanunları uygulanıyor mu? Bu tabir gerçekten ne kadar kullanılıyor? Onu açıklama yaparsanız iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Süleyman Bey.
Hocam benim sorum özelde Kasım Hoca'ya ve genelde tüm konuşmacılar için. Osmanlı'da Molla Hüsrev'den başlayıp İbrahim Halebi ve daha sonra da Ahmet Cevdet Paşa ile biten bir kodifikasyon sistemi devam ediyor. Mecellenin başında işte padişahın mucibince amel oluna diye bir ibaresi bulunmakta. Molla Hüsrev eserini Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'ne takdim ediyor. İbrahim Halebi'nin işte Kanuni'ye veyahut da daha önceki padişaha verip vermediğiyle ilgili bir bilgimiz yok. Ancak sadece Osmanlı kaynaklarında özellikle Katip Çelebi'de işte Metn-i Metin, Umdetül Müfti vel Kuza olaraktan bir ifade bulunmakta her iki kitap içinde. Bunun dışında diğer Osmanlı işte ne bileyim vakaya nüvislerinde veyahut da işte Osmanlı tarihi, Osmanlı'nın içerisinde siyasetnamelerde veyahut da padişah fermanlarında, kanunnamelerde dürer veyahut da mülteka hakkında bu kitaplarla amel oluna diye bir ifade bulunmakta mıdır? Bunu ben öğrenmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, ikrah ile evlilik caiz oluyor da konuşturmak niye caiz olmasın? Fukahâ-i zaman ne diyorsunuz? Var mı bir katkınız, değerlendirme? Yunus Hocam, Murtaza Hocam, Bilal Hocam, Kaşi Hocam.
Muharrem Hocam size çok soru gelir diye düşünüyordum ama hiç yani niye böyle oldu bilmiyorum. Şimdi ben bir iki o zaman şöyle hemen size söz vereyim. Yani bir iki cümleniz beni tırmaladı. Birincisi, yani had uygulandıktan sonra kürek, ilaveten kürek cezası diyorsunuz. Hırsıza had uyguladıktan sonra o adam ne işe yarar? Yani nasıl kürek cezası? Ha, öyle mi? Tamam. Yani hırsızlıkta had sonrası ilave yok. Tamam, peki. O uygun. Fukaha bu yetkiyi tanıyor diyorsunuz yöneticilere, padişahlara. Yani burada hangisi önce hangisi sonra ben merak ediyorum. Yani fukahanın yetkiyi tanımasını bekliyor mu padişah, yoksa fukaha olup bittikten sonra olayları biraz da sindirmek, hazmetmek için mi bu mevzuatı üretti? Yani bir zaman şeyi var mı? Öncelik sonralık şeyi. Yani bir de şeriatın gayesi kamu düzenini korumak dediniz. Cüneyt Hocam'ın bütün sistemini çökertti o. Yani şeriatın gayesi kamu düzenini korumak, biz onun kamu düzenini her türlü koruruz yani o, değil mi? Onun şeriatın gayesi kamu düzenini korumak gibi cümleler son derece riskli cümleler. Değil mi? Bilmiyorum yani. Şimdi evet, sizden başlayalım isterseniz. Buyurun.
İbn Abidin'e atfen söylemiştim. İmandan sonra şeriatın amacı, yani kamu düzenini, tabii bu kelime, bu kavram kullanılmıyor ama yeryüzünden fesadı gidermek gibi yani. Tabii bu şeyi kullanmıyor. Bu yetki meselesi tabii tek tek hükümler bazında ele alacak olursak bunu malumunuz. Yani divanda kazaskerler var. Bir şekilde orada işler yürüyor. Ama benim bahsettiğim yetki Hanefi fıkhında doğrudan kamu otorite, hükümdarın, imam diye geçiyor, hüküm vaz edebilmesi, resen hüküm vaz edebilmesi. Verdiğim örneklerde onunla ilgiliydi. Zaten bu şey bir alan açıyor bu Osmanlı hükümdarlarına. Hatta Hanefi fakihler bunu peygamberimize bile nispet ediyorlar. Yani belli uygulamaları peygamberimiz siyaseten yapmıştır diyorlar. Bu daha fazla bir meşruiyet kazandırıyor. Peygamberimiz yapmışsa siyaseten bir uygulamayı, çoğunlukla ceza, o zaman padişah da yapabilir.
Alalım.
Efendim?
Bağlayalım mı?
Tamam hocam. Ben soruma geleyim.
Bir soru daha vardı size, evet.
Bir sorun vardı, ona geleyim ben. Tekil mi, şey mi? Evet.
Doğru, güzel bir soru. Bir genel bir fesat var. İlk girişte bahsettiğim, yani işte Hazreti Ali'nin mezalim yargılaması, yani zaman kötüleştiği için, hakkaniyet ölçüleri bozulduğu için bu genel bir fesat. Bu genel fesada dayanılacak olursa, dayandırırsak siyaset hükümlerini, bu normal bir yasama halini alır ve tehlikeli görünüyor. Ama Hanefi fıkhında dediğiniz gibi bazen mutat suçlular, tekil kişiler hakkında da olabiliyor fesat. Fesadüz zaman kullanılıyor bu arada, onu söyleyeyim. Tekil kişiler hakkında da olabiliyor. Yani mutat suçlu. Yeryüzünü fesada veriyor, bozuyor kamu düzenini. Ama fesat zamanları da olabiliyor. Bu Allah'a ve Resulüne karşı gelenler ve ona karşı savaşanlar. Fesat zamanıdır. Hükümler o fesat zamanına göre ağırlaştırılıyor. Mesela normalde adam öldüren birisi işte velilerine sorulacak, kısas mı değil mi? Böyle bir zaman olduğu için, fesat zamanı olduğu için hükümdar resen hiç sormadan ölüm cezası vaaz edebiliyor. Dolayısıyla hem tekil manası da var, genel fesat manası da var.
Yani kemiği çıkmayacak kadar değil mi? Yeter ki kemiği çıkmasın. Sanırım tamam. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim hocam. Şey sordunuz, Osmanlı hükümdarı kendisini adaletle bağlı görüyor muydu diye, değil mi? Yani adalet, şeriatın temsil ettiği bir adaletle kendini bağlı görüyordu dememiz lazım. Bernard Lewis şey der, İslam'da hukuk devleti oluşturmuştur. Modern dönemde devlet hukuku oluşturur. Böyle bir fark vardır, ona dikkat etmek lazım der. Yani klasik dönemlerde, modern devlet öncesinde İslam toplumlarında hukukun devlet üstü, şeriatın devlet üstü olarak telakki edildiğini görüyoruz. Bu bağlamda hükümdarın yapıp ettiklerini bağlayan bir şer'i kurallar manzumesi vardır. Adalet de buna içkindir. Ama tabii bazı hükümdarlar bunu zaman zaman aşabilmişlerdir fiili güçlerini kullanarak. Mesela 4. Murat'ın İznik kadısını daha sonra Şeyhülislam'ı idam ettirdiğini görüyoruz. Ama hiçbir Osmanlı yazarı da bu yaptığının adil olduğunu söylemiyor. Veya bazı reayaya haksız uygulama yaptığı zaman bunu adil olarak görmüyorlar, eleştiriyorlar yoğun bir şekilde. Bu modern devletin oluştuğu dönemlerde 17. yüzyılda mesela Batı'da hükümdarın yasa üstü olduğunu ifade için legibus solutus diye bir kavram geliştiriliyor. Bu bağlamda Osmanlı hükümdarının veya herhangi bir Müslüman hükümdarın hiçbir zaman yasa üstü, şahsi olarak yasa üstü görülmediğini, bilakis yasanın devlet üstü olarak görüldüğünü bir telakki, tasavvur, anlayış olarak kabul etmek lazım. Fiili aksaklıklar ayrı, onlar da eleştirilmiş yani.
Hocam teşekkür ederiz.
Bir de Hüseyin, buyurun hocam.
Kasım buyurun.
Hüseyin Örs'ün bir sorusu vardı. Ben öyle bir irtibat görmedim. Yani yedi iklimle adalet arasında bir kurulan bir irtibat görmedim.
Doğru. Evet.
Teşekkür ederim.
Kasım hocam.
Bizim soruyu soran gitti herhalde.
Yok gitme.
Gerek var mı?
Herkes sahiplenir.
Şey olarak şimdi arkadaşın söylediği soru şerhle, multeka freeze, yani multeka donmuş şerhlerinde bir canlılık var mı? Soruyu yanlış anlamadıysam inşallah. Öyle herhalde soru. Birincisi multekanın freeze olmadığını düşünmek gerekiyor bir kere. Yani free, yani donuk bir text. Yani text her zaman okuduğunda, ben mesela ilk Arapçaya Rize Güneysu'da başladığımda hafızlıktan sonra hocam bana Arapçayı bitirdikten sonra fıkıh okuyacağız dedi. Multeka verdi elimize. Yani Multeka'yı daha 13-14 yaşlarında tanımışım. Ne ifade ediyordu benim için o zaman diye düşündüğümde, birincisi her şeyden önce benim bulunduğum çevre içerisinde mücadelemde Multeka benim geleneğimi ifade ediyor versus European Code. Yani bunun başka bir manası bile var Multeka'nın okunması. Hani çok şey bile olsa benim için en azından. Multeka orada benim için yeniden reprezente ediliyor, yeniden üretiliyor, yeniden bir anlam kazandırılıyor. Bu bağlamda Multeka'nın kendisine bakarsan kitap canlı değil yani öyle varlık orada o donuk olabilir belki. Bütün kitapları da öyle düşünebilirsin ama o kitap nasıl kullanılıyor, ne anlamlar ona yükleniyor, nerede nasıl şey yapıyor. Bunlar ben background'ım fıkıhtır şey olarak Ezher'de fıkıh okuduk ama sonra tarihe dönünce başka şeylere bakmak zorunda olduğumu gördüm. Yani oradaki şeylere tarihi olarak neyi nasıl tekrar üretiyoruz'a baktığımızda çok daha dinamizm görülüyor. Yani o farklı bir şey, onu demek istiyorum birincisi. Şerhlerde var mı? Mesela şerhlerin her zaman birbirini repeat yani tekrarlayan ve çok işte şerhlerden başka bir şey yapılmayan, düşüncenin donuklandığı gibi bir söylem var. Bu da çok ciddi bir söylemdir, akademik bir söylemdir. Ama ben buna şüpheyle yaklaşıyorum. Ama nerede donuktur, nerede değildir onu görmek istiyorum ben. O şüphe beni şerhlerde, mesela bağı konusuna baktım ben özellikle, onun üzerine uğraşıyorum hala. Bağı konusunda bakıyorsun mesela kimler bağ, yani rebel, kimler yani isyancı, isyancı deyince Türkçe kavram da uymuyor. Yani bağı kelimesi bir sürü farklı şeyler var da hani kimler bu kategoriye uyuyor diye tanım yapıyor. Yani idâ haraca falan, yani bir tarif var orada. Huruç alısı ama onun mesela tariflerinin nüanslarına baktığın zaman birisi İmam Adil diyor, birisi demiyor. Sonra şerhlerde diyor ki o İmam Adil o zamandı, bizim zamanımızda İmam Adil kimdi? Galebe önemlidir. Yani bir şahıs eğer galipse hükmü de sizin söylediğiniz bağlamda hani fesat oluşturmuyorsa ama ona karşı çıkanlar fesat. Detaylarına girdiğin zaman diskurs olarak, yani fıkıh terim olarak demek istemiyorum. Fıkhın kural olarak da bir orada görüşler kristalize edilmiştir, fıkıh kavramlar oluşmuştur. Fakat Şerhlerdeki discourse'a baktığın zaman bazen mesela şarihin bir tanesi tarihi olayları anlatıyor şerhin içerisinde. Orada bir şeyi ortaya çıkarmaya, bir tanesi Edirnevi bir tane şarih diyor ki işte bağı gerçekleştiyse, imam ona karşı savaş noktasına geldiyse, prosesi var işte, negotiation falan şeyler var. Şeyi kaldırma gerekiyor. Neyse, onlar detay. Şimdi ona diyor ki Müslümanlar da ona yardım etmesi gerekiyor. Kime yardım edeceksin? Ona mı buna mı diyor. Şerhte bunu söylüyor. Yani orada şey var. Hani dolayısıyla şerhlerin açılımlarına gittiğimiz zaman bakıyoruz farklı bir prezentasyon var. Farklı bir şey var. Yani emphasis, farklı bir şey nokta var. Technical term olarak oraya geliyorsun ama onu açılımında neler söyleniyor baktığın zaman başka şeyler ortaya çıkabiliyor. Repeat ediyorsa bile kim repeat ediyor? Şimdi bir soru geldi. Multeka, evet Multeka ve Dürer ikisi sultanlar tarafından şey oldu mu diyor. Şimdi Dürer tamamen state idaresiyle, yönetimiyle, hukukuyla mesela çok iç içe girmiş bir alim tarafından. Yani Molla Hüsrev malum yani kadılık görevleri var vesaire falan, bayağı şeyin içinde yani devletin içinde. Ve kitap Fatih'e sunuluyor yani textbook olarak. Hatta o zaman Osmanlı bir yani beylikten yükselmiş yükselmiş. Şimdi artık imparatorluğa dönüşüyor. Detaylara giriyorum hocam, belki şey olur ama o oradaki şey de ne, kısaca şunu söyleyeyim. Yani Dürer'in çıkışıyla Multeka'nın çıkışı birbirinden farklı. Sultan Süleyman Multeka'yı şey yapıyor. Yani tekstler arasında okunması gereken diye söylüyor ama ona sunulmadığı kesin. Yani 1516'da yazılıyor Multeka, yazılı şeyi var. Sunulmadığı kesin. Fakat Multeka çok kısa bir zamanda main textbook oluyor. Ama yazarı İbrahim Halebi o kadar şeye gelen prominent bir şey değil yani. Bir kere Halep'ten gelmiş, İstanbul'da bazı camilerde imamlık yapmış. Taşköprüzade'nin Halebi sunumuna bakacak olursak çok kendine kapalı birisi. Orada biraz şey açıyor işi. İbn Hanbeli diyor ki Müftü of the işte Osmanlı işte Sadi Çelebi ondan fetva sorardı. Onu gündeme getiriyor. Taşköprüzade biraz daha böyle şey hani slick geçiyor oradaki prezentasyonunda şeyin baktığımız zaman. Bunda ben biraz tabii onlar hani context içerisinde görmeye çalıştığım zaman Halebi yani İbn Arabi'ye bayağı sert yazıları var başka bağlamda. Fatih'in imamı aynı zamanda ama Fatih Camisi'nin en büyük Imperial Camii'nin imamı. Fakat medresede yeri yok. En son Darül Kurra, Kur'an'la bağlantılı bayağı şeyleri var. Darül Kurra'nın başına Sadi Çelebi getiriyor. Onu da medrese atanması olarak değil. Yani Darül Kurra kendisi kuruyor zaten. Sadi Çelebi'nin Darül Kurra'sının başında en son 10 yılını orada geçiriyor İbrahim Halebi. Bu açıdan baktığım zaman ikisi tamamen farklı şeylerde yani Ama expert, fıkıh şeyi olarak yani ilmi olarak tabii yani Dürer'de, Multeka'da o kendi içerisinde bir tekst olarak değerlendiriyor. Hatta Multeka'nın fıkhın textual organic development'i olarak ultimate bir literature seviyesi olarak yani son bir noktayı represent ettiğini söylüyor. Mesela şeyler alimlerimiz mi yani şeyler, hocalar söylüyor yani bu konuda. Çalışmalar var yani organic development olarak baktığımız zaman. O açıdan bakılınca yani ikisi farklı bir reprezentasyon fakat her ikisi de Osmanlı'da üzerine en çok şerh yazılan kitap var. 70'e yakın hatta yani benim bulabildiğim kadar 60'ın üzerinde var da tam böyle bizzat 50 tane şerh var. Dürer de aynı şekilde. Yani bu önemli kitaplar. Bunların reprezentasyonları nasıl kullanıldığı o açıdan.
Hocam çok teşekkür ederiz. Evet, gayet bana göre çok ufuk açıcı, güzel bir başlangıç oldu. Cüneyt, Muharrem ve Kasım hocama teşekkür ederim.
Bir soru vardı ama hocam.
Hocam ona da kısaca o zaman bir iki cümleyle. Tamam.
Ha, şimdi mi yoksa?
Şimdi hemen bir iki cümleyle söyleyin.
Tamam, kısaca ben Sena Özgüven Hanım sormuş. Fesat zamanı olduğuna nasıl karar veriliyor? Daha yerel mi, merkezi mi oluyor? Hanefilerin çok basit bir kuralı var. Bir suç ikinci defa işlendiği zaman o fesat kapsamında değerlendiriliyor. Bir de genel fesat zamanı var dediğim gibi. Bir de ayaklanma zamanlarında, kamu düzeninin çok bozuk olduğu zamanlarda olabiliyor. Soru devam ediyor. Carl Schmitt'in olağanüstü duruma karar vermenin gerçek egemenin yapabileceği bir şey olduğu düşüncesi ışığında bizdeki fesat zamanının mahiyeti nedir? Şöyle, şimdi bu malumunuz Carl Schmitt Hitler yönetimini meşrulaştırmakla suçlanan diyelim bir siyaset bilimcidir. Hukuku ihlal edebilen bir yönetici egemen diyor. Hukuku ihlal edebiliyorsa egemendir ki ta Bodin'den beri gelen egemen hukuku ihlal edendir. Ama burada fesat zamanı dediğimiz şey, hükümdarın yaptığı şey aslında yine hukukun verdiği yetkiyi kullanmak. Ama nihai olarak verilen hüküm o günlük hukukla, standart olanla sanki zahiren uyuşmuyor gibi. Ama yine o hukukun verdiği yetkiyi kullanıyor burada hükümdar. Demek istediğim şey burada yani bir şey yok, otoriterlik vesaire yok. Yine hukukun verdiği yetki kullanılıyor. Böylece bitireyim ben de.
Hocam teşekkür ederiz. Yani anladık ki fesat egemen olamayanın hukuku ihlaline diyoruz. Egemen olursanız zaten o zaman o kendi meşruiyetini sağlıyor. Şimdi öğleden sonra saat 2.30'da değil mi? Ben onu da anonsu yapayım.
Bu saat 14.30'da Yunus Hocam'ın başkanlığında dört ayrı önemli tebliğ dinleyeceğiz. Artık yavaş yavaş şerh, haşiye, Osmanlı'daki olup bitenler konusuna gittikçe yoğunlaşacağız ve iki bereketli gün yaşayacağız. Üç hocama teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkürler ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin, feyiz ve bereket versin.